söyleyeceksiniz Barış Bey'le ikinci proje. Evet. Ama ben daha önce de söylemiştim. Barış'ta on 10 tane proje olsa 10 tane de yaparım diye. Hı hı. O yüzden teşekkür ederim. O yüzden bu projede bir önceki de öyleydi. proje özelliğini özellik kattı. Eee sadece Barış özelinde değil, tüm oyuncu arkadaşlarım, yönetmenim, senaristimden. Yani ee, o kadar özel, o kadar insanların içine açacak, pozitif, duygular ekleyecek bir iş yaptık ki, iyi ki de yaptık bence. Umarım çok... Şimdi... seviyorum. Umarım çok sever. <laughs> <laughs> 10 tane olsa 10 tane yaparım dediniz ama 2 oldu, üçüncüsü de yolda bildiğimiz kadarıyla <laughs> efendim. Birazcık partner uyumunu da soralım aslında. Herkes sizi çok yakıştırıyor ilk öncelikle. Sağ olsunlar izleyenlerin takdiri. Teşekkür ederiz. Barış Bey, sizle de devam edelim efendim. Hande Hanım'dan 10 ee, tane olsa 10'unda da beraber oynamak isterim dedi ama siz neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle hem bugün için hem iki proje için. Yani şöyle evet çok anlaştığımız zaten daha önce de söylemiştik. Beraber çalışmak hep eğlenceli, keyifli. Bir de güzel işler de denk geliyor. O da hoşuma. Eee bakalım. 3. projede yolda bildiğimiz kadarıyla efendim. Yani yolda ama işte bir tam net konuşmak için biraz daha erken. Hı hı. Bakalım onu olunca üzerine konuşuruz zaten. Keyfimiz yerinde. Efendim aşkı hatırla. Hemen birazcık karakterlerden de bahsedelim.